Evet arkadaşlar, Kemerburgaz tesislerine gidiyoruz. Galatasaray'ımızın Kemerburgaz tesislerine bakalım ne gibi gelişmeler var. Hep birlikte gelin videomuzu izleyelim arkadaşlar. Buyurun. Evet arkadaşlar, hepinize Kemerburgaz'dan selamlar, sevgiler. Evet, Kemerburgaz'da çalışmalar son hızla devam ediyor arkadaşlar. Yetişecek inşallah 15 güne bitecek burası. Tribün inşaatı orada devam etmiş. Yağmurlar yağdı biliyorsunuz. Betonun kuruması lazım. Birkaç gün bekleyecek galiba. Arkada çalışmalar var. Yine düzeltmeler, bir şeyler var. Gelen malzemeler var. Malzemeleri taşıyorlar. Binada zaten işlemler tamam gibi bir şey. İçeride ufak tefek işler kalmıştır büyük bir ihtimalle. Evet, Fenerbahçe'yi yendik arkadaşlar. Çok mutlu bir hafta geçiriyoruz. Kardeşlerim gel kitabı Fenerbahçe galibiyetinin şerefine çek dediler. Biz de çekiyoruz. Keşke bu tesis bitmiş olsaydı. Zaferi, galibiyeti burada kutlasaydık ne güzel olurdu. Ama daha çok zaferler kutlayacağız burada arkadaşlar. Sezon sonu şampiyon olduğumuzda Osimhen'ler, Icardi'ler, Batshuayi'ler hepsi buraya gelecek. Barış Alper'ler. Ocak ayında, en kötü Ocak ayında burada antrenmanlara başlarlar. Ama Ekim 15, Ekim sonu kesinlikle bitecek gibi. Her tarafta sağ kenarlarında düzenlemeler yapılıyor. Bu tarafta da malzemeler gelmiş.